Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, seviye ikiye atlıyoruz. Bir tık zorlaştırıyoruz. Temel hatırlamamız gereken her şeyi hatırladık. Şimdi bir tık yukarı çıkıyoruz. ÖSYM bu tarzda da sorular çok soruyor. Üçüncü seviyemizde de ne var arkadaşlar? Yeni nesiller, beceri temelliler, daha zorlar. Seviye seviye gidiyoruz. Haydi bakalım, hemen birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda Fenerbahçe'nin iki maçta attığı ve yediği gol sayıları verilmiştir. Attığı gol sayısı A artı C'ymiş, yediği gol sayısı B artı D'ymiş. Şimdi bilgiler verilmiş. Diyor ki A tek rakam, B asal rakam, C çift rakam, D asal sayıdır. Buna göre attığı gol sayısı ile yediği gol sayısı arasındaki fark en çok kaçtır diyor. Yani attığı gol sayısı A artı C arasındaki fark B artı D toplamının en çok. Yani A ile C'yi yapabildiğin kadar büyük yap kardeşim diyor. B ile D'yi yapabildiğin kadar küçük yap diyor. Başlayalım. A tek rakamdır. En büyük tek rakamım dokuz. Aldım. C çift rakamdır diyor. Alabileceğim en büyük çift rakam nedir arkadaşlar? sekiz. Burası tamam. Şimdi B diyor asal rakam. Asal rakam en küçük ne var arkadaşlar? iki. Çift olup asal olan bir tek bu. D asal sayıdır diyor. D asal sayı, bak küçük yapmaya çalışıyorum. Buradaki de en küçük asal sayı yine nedir arkadaşlar? ikidir. O zaman bakın burası ne yaptı? on yedi. Buradan ne geldi? dört geldi. Çıkardığım zaman on üç oldu. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Mantıklarını güzel bir şekilde kavra. Neyin ne olduğunu bil. Devam. Sınavda çok sorulmuş ve yine sorulabilecek bir soru. Gel buraya. X ve Y gerçel sayıları arasında üç x eksi y eşittir on bağıntısı vardır diyor. Dikkat et şimdi, hangisi daima doğrudur? Y tam sayı ise x de tam sayıdır. Bak y tam sayıysa bak at karşıya üç x eşittir y artı on. Şimdi mesela düşün, y bir gibi bir sayıysa on bir yapar. X on bir bölü üç yapar. Yani olmak zorunda değil. Tuzağa düşme. Tamam mı? Burada ne biliyorum? Y tam sayıysa üç x tam sayıdır. X değil. üç x tam sayıdır. Bunu düşüneceksin. Devam edelim. X negatif ise diyor. Bak şimdi x negatifse, eğer buradaki sonuç negatifse, tamam mı? X negatifse üç x de negatiftir değil mi? Y ile bir şeyi onu toplayacakmışım. Negatif bir sayı olacakmış. O zaman y de mutlaka ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda. Tamam mı? Şimdi y negatif bir sayıysa, ama bak burada yine bir tuzak var. X negatif bir sayı ise, herhangi bir negatif sayı ise Negatif tam sayıdır diyor. Hayır, negatif olacaktır ama tam sayı olmak zorunda değil. Mesela buna bir bölü eksi bir bölü beş değerini veririm. Bu da negatiftir ama tam sayı değildir. Bu da daima doğru değildir. Y büyüdükçe X büyür. Bak üç x eşittir Y artı ondu. E, Y'yi büyütürsem, tamam mı? X de doğal olarak ne yapacak burada? Büyüyecek. Sadece üçüncü doğrudur burada arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Özellikle ikincide şu negatif tam sayıdır demesi büyük trik, düşme tuzağı. Hop geçtim. Hadi bakalım kaçıncı sorudayız? Üçüncü sorun. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere aşağıda ağırlıkları A, B ve C kilogram olan üç nesnenin terazideki denge durumları verilmiştir. Hemen yaz o zaman. A eşittir üç B. Tamam mı? Standart bir soruyu sadece teraziye dönüştürmüş. Tamam. Burada ne var arkadaşlar? üç tane C var. Karşıda ne var? beş B. Tamam. A, B, C çarpımının alabileceği en küçük değeri istiyor. Ortak olana bakıyorum. İki denklemlerde ortak olan B. B'nin karşısında burada üç var. Burada B'nin karşısında bir var. O zaman yukarıdakini hemen üç ile genişletiyorum. üç A eşittir dokuz B. Artık K'layabilirim. B üç K oldu. B dediğimiz kaç K? üç K. Hem aşağıdakinde hem yukarıdakinde üç K. Artık sıkıntı yok. Hemen A'ya bakıyorum o zaman. A dediğimiz dokuza gitti. A dediğimiz dokuz K yaptı. Son olarak C dediğimiz beşe gitti. C dediğimizde beş K oldu. Bunların çarpımlarından bahsediyor. En küçük kaçtır dediği için K'ya ben direkt bir değerini veririm. üç çarpı dokuz çarpı beş yapmış olur. Yani yirmi yedi çarpı beş yapmış olur. Orası da yüz kaç yapıyor? otuz beşin beşi. Elde var üç. Evet, yüz otuz beş yapmış oldu. Sorumuzun cevabı Bursa. Hop geçtim. Devam. Devam baba. Haydi bakalım. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Gel buraya bakalım. X, Y, Z doğal sayılardır diyor. Şartlar vermiş, toplamının en küçük değeri. Bir düzenleyelim şunu. Şunu attım karşıya. iki x denilen neye eşit oldu? üç y artı bire eşit oldu. Bu cepte. Sonra şunu karşıya atalım. Y eşittir. Y eşittir. Eksi olarak geçti karşıya. Z artı dokuz. Şimdi bak. Doğal sayılardır diyor. Şimdi Y Z'ye bağlı, X de Y'ye bağlı ama şartlar var. Mesela burada Z'ye sıfır versem. Y kaç olur? dokuz. Y dokuzsa bak dokuz ile üçü çarparım yirmi yedi. bir ile toplayınca yirmi sekiz, ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. Oldu. Tamam, o zaman Z sıfır oldu.
iki x oldu şurası. Burası yirmi yedi ile bir ile topladım yirmi sekiz. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x eşittir ne oldu? on dört. X'im on dört. Y'miz kaç? dokuz. Z'ye kaç değerini verdik? sıfır değerini verdik. Toplamları yirmi üç yaptı. Aman ha, tanım kümelerine dikkat edin. Pozitif, negatif, sıfır durumları soru cevabını yanlış yaptırabilir. Çok dikkat o yüzden. Hadi bakalım. Geçtik. Neredeyiz şimdi? Beşinci soru. Düz bir yol boyunca sıralanmış elektrik direklerinin bazılarında üç kuş, bazılarında dört kuş konmuştur diyor. Bütün direklere konan kuşların sayısı kırk altıymış. Bak. Şimdi o zaman elektrik, buna göre elektrik direklerinin sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi üç tane kuş konanların direklerin sayısı x tane olsun. Toplam üç x kuş konmuştur buna. dört kuş konan direklerin sayısı y tane olsun. dört y de buna konmuştur. Toplam kuş sayısı kaçmış? kırk altıymış. Hadi bitirelim şimdi. Bizden direklerin sayısını istiyor. Yani x artı y toplamını istiyor. Kaç farklı değer alabilir diyor. X ile y'leri bulalım. Şimdi bir kere x sağlayan değeri bulmak istiyorum. Şimdi bak sıfır değerini versem buraya kırk altı üçe bölünmüyor. Y'ye bir değerini verdim. Y'ye bir değerini verince burası dört yaptı. Attım karşıya. üç x eşittir kırk iki yaptı. kırk iki üçe bölünüyor. X eşittir on dört. Yani x'in alabileceği değer on dört. Ne yapıyorduk? Büyük olanı küçük katsayısı, çaprazındakinin katsayısı kadar küçültüyorduk. on, dört küçültüyorum yani. Bir daha dört küçülttüm altı. Bir daha dört küçülttüm iki. Şimdi negatife gideceği için kaldım. Şimdi küçük olanı da çaprazındakinin katsayısı kadar büyüterek götürüyorduk. birdi, üç büyüttüm dört. üç daha büyüttüm yedi. üç daha büyüttüm on. Şimdi x artı y toplamı kaç farklı değer alır diye sordu. Bakın buradan x artı y ne yaptı? on beş. Buradan x artı y ne yaptı? on dört. Buradan x artı y on üç yaptı. Buradan x artı y on iki yaptı. Toplamları hepsinde farklı geldiği için dört tane sorumun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Dikkat et. Oradan toplamlarından aynı da gelebilirdi. Bilemezsin. A, B ve C doğal sayı. Yine sıfırlı kullanabilirim. Pozitifleri de kullanabilirim. Bağıntılar vermiş. Hemen şurayı gördüm. A'ların ortak olduğunu. Hemen bir A parantezine aldım orayı. İlkinde B, ikincide yedi kaldı, on dokuz. on dokuzun da asal olduğunu gördüm. Buradan bir iş koparacağım hemen. Şimdi o zaman burası arkadaşlar bir olamaz. bir olabilmesi için B eksi altı olmalıydı. Doğal sayı dediği için olmaz. O zaman burası bir, burası on dokuzdur. Yani A dediğim kesin birdir. B artı yedi on dokuzsa yediyi karşıya atarsam B dediğim kesin nedir? on iki. Başka şansı yok. Şimdi buraya bakalım. B'nin on iki olduğunu buldum. on iki eksi üç ne yaptı? dokuz.
otuz altıyı C'ye bölmüşüz dokuz olmuş. otuz altıyı kaça bölersek dokuz olur? dörde. C dediğim kaçtır? dört. Bitti. Şimdi yerlerine yerleştirelim hadi. B dediğimiz on iki. on iki eksi üç A. A'mız birdi zaten. üç ile çarparsak da üç. Bölü C dediğim dört. A dediğim bir. on iki eksi üçten dokuz gelir. dört eksi birden üç gelir. dokuz bölü üçten cevabım üç olur. Sorumuzun cevabı Denizli. Nasıl sorular? Taş gibi, taş gibi, taş gibi. Bunlar klasik. Klasik ÖSYM tarzı sorular. Yeni nesiller geliyor. Tamam mı? Hadi gel. X, Y, Z negatif tam sayılar cepte. Şimdi böyle bir soru karşıma gelirse hemen bir içler dışlar yaparım ben. X artı beş Z eksi on dört eşittir. Ne geldi bakın? yedi tane Y eksi on dört. Eksi on dörtleri gördün mü? Güm güm gitti. Şimdi bir bağıntı çıktı karşıma. Ne o bağıntı? X ile beş Z'nin toplamı yedi Y'ye eşitmiş. Şimdi bunu aşağıda kullanmaya çalışacağım. Bakıyorum şimdi aşağıya. üç X var. on beş Z. Hop yakaladım şurayı. Şu ikisini üç parantezine alırsam X artı beş Z yapıyor. Bak bana sorudaki verilen bilgi bu. Bir de yanlarında ne var bunların? Eksi dört Y var. Şimdi X artı beş Z'nin yedi Y olduğunu bulmuş muydum? Buldum baba. Bunun yerine yedi Y'yi yazdım. Çarptım burayı. yirmi bir Y eksi dört Y çıkarınca on yedi Y yaptı. O zaman alabileceği en büyük değer nedir diyor. O zaman Y'ye eksi biri çakarım. Eksi on yedi olmuş olur sorumuzun cevabı. Mantıklarını iyi yakalaman lazım, tamam mı? Mantıklarını yakalarsan gerisi hikaye. Devam. Şekildeki kutular içinde verilen sayılara bağlı oldukları daireler içerisindeki işlemler uygulanıp akış yönünde kutulara sonuçları yazılmıştır diyor. Bak diyor ki A ile diyor eksi altıyı topladım diyor, eksi dört oldu diyor. O zaman A'nın iki olduğunu çat diye söylerim. Eksi altı ile ikiyi toplarsam eksi dört olur çünkü. Eksi altı ile bak B sayısı çarpılmış C olmuş. Yani C eşittir eksi altı B'dir. Tamam mı? Şimdi şuraya bak. Eksi dört ile C çarpılmış. Yani eksi dört C olmuş. Eşitmiş eksi yetmiş ikiye. O zaman her iki tarafı eksi dörde böldüğümde, böldüm eksi dörde, böldüm eksi dörde. Şunlar götürdü C. yetmiş ikiyi dörde bölersek on sekiz yapar. C'miz kaçmış arkadaşlar? on sekizmiş. C yerine on sekizi yazdım.
Eksi altı ile B'nin çarpımı on sekiz olduğu için B dediğimizde eksi üç. Hepsini buldum. C dediğimiz on sekiz. Bölüm. Yerlerine yazıyorum. A dediğimiz iki. B dediğimiz eksi üç. on sekizi ikiye böldüm dokuz. Bir eksi üçüm var. Çıkardım, sorumun cevabı altı. Cevabım Adana. Tamam mı? Hop, bunu da geçti Selim Hoca, Selim Hocam. Devam. X ve Y doğal sayılardır diyor. Böyle bir bağıntı vermiş. X artı Y toplamının alabileceği kaç farklı değer? Hemen bir K'layalım. K'layalım. Ne demek? Attım karşıya, attım karşıya. X eşittir üç K, Y eşittir kaç K? iki K. X artı Y toplamı, X artı Y toplamı kaç K? beş K. Tamam. Şimdi K'ya kaç değerini vererek başlayabilirim diye bakıyorum. İkisine de sıfıra eşitlik olduğu için, ikisi de sıfır olabileceği için K'ya sıfır değerini vererek başlayabileceğim. Tamam mı? Dikkat et şimdi. X üç K'ydı. Şimdi yirmi dörtte eşitlik olmadığı için yirmi dörtten küçük üç K olan ne var? yirmi bir var. Şimdi yirmi bir olabilmesi için üç K'nın K'nın yediye kadar gitmesi lazım. Peki diğeri gidebiliyor mu bakalım? Y iki K'ydı. Bak ondan küçük iki K ne var arkadaşlar? sekiz. iki K eşittir sekiz. K eşittir dört. Yani K'yı maksimum dörde kadar götürebilirmişim. X artı Y toplamının alabileceği kaç farklı değer var? K'nın alabileceği değer kadar. K'ya sıfır verdim. bir veririm. iki veririm. üç veririm. Ve dört verebilirim. beş değerini verirsem şu X için sağlıyor ama Y için sağlamıyor. Soru yamuluyor. Evet, sorumuzun cevabı bir, iki, üç, dört, beş. Cevabım Bursa. Dikkat et. Dikkat et. Ayrıntılar var. Ayrıntılara boğulup kalma. Tamam mı? Hadi gel. Aşağıdaki dört kardeşin kumbaralarında biriktirdikleri para miktarları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bunda on sekiz varmış. Bunda A, bunda B, bunda C. Biriktirdikleri para miktarları farklı doğal sayılar. Dikkat et, farklı doğal sayılar. En az biriktiren A lira biriktirmiştir. Sadece bir tanesi yirmi beş T L'den fazla biriktirmiştir. Bak bu en az. Yani A bir kere on sekizden ne olmalı o zaman? Küçük olmalı. Tamam mı? En az. Sadece bir tanesi yirmi beşten fazla. Biriktirdikleri paraların toplamı doksan iki. O zaman on sekiz artı A artı B artı C eşitmiş neye? doksan ikiye. Tamam. Şöyle doksan iki. Ne istediğini okuyalım şimdi.
Biriktirdikleri doksan iki olduğuna göre en çok biriktiren en az kaç lira biriktirmiş? Yani çok olan en az olsun diyor. Çok olanın en az olabilmesi için bak en az biriktiren A lira biriktirmiştir diyor. O zaman bir kere hemen buradan ne diyorum? Para miktarları farklıydı. O zaman on sekizden küçük olacağına göre on yedi. Şimdi diğerini düşük yapabilmem için verebildiğim kadar büyük veriyorum. Sadece bir tanesi yirmi beş T L'den fazla biriktirmiştir diyor. O zaman şuna da yirmi beş veriyorum. Öbürü yirmi beşten fazla olacağı için zaten o en büyüğü olmuş olacak. Bak bunları iyi değerlendirsen işin bitti. Şunların toplamı otuz beş yapar. yirmi beşte topladığın zaman kırk, altmış yaptı. Yani altmış ile C'nin toplamı eşittir doksan iki yaptı. Attım karşıya, C eşittir otuz iki oldu. Sorunun cevabı Ceyhan. Bakın şuna yirmi beş verme mantığını iyi yakalaman lazım. yirmi beşten fazla diyor öbürü. O zaman ona yirmi beş verebilirim. Cevap Ceyhan. Mantıklarını güzel kavra. Hepsini güzel kavra. Hadi bakalım son iki sorumuz. X, Y ve Z pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Böyle bir bağıntı vermiş. Hemen şurayı gördün mü? Ben gördüm. X'lerin ortak olduğunu gördüm. Paranteze aldım. Y artı Z dedim. Eşittir yüz sekiz. Oh. Şimdi bak şurada da hemen bir içler dışlar gerek yok, gerek bile yok. Şöyle diyeyim mi hemen? X eşittir üç K ise, bak X eşittir üç K ise Y artı Z eşittir dört K. Hiç içler dışlarla uğraşma. Aynı tarzda bir şey gelmiyor çünkü. E X üç K'ymış. E, Y artı Z dört K'ymış. Oh bitti işim. Eşittir yüz sekiz. Ne yaptı bak burası? Bak K deme sakın, kare gelecek ha. on iki çarpı K'nın karesi eşittir yüz sekiz. Her iki tarafı on ikiye böldüğüm zaman K'nın karesi ne yapıyor arkadaşlar? K'nın karesi eşittir. Ne yapıyor? dokuz kere var değil mi içerisinde? Dur kalemi alamadım ya. K kare eşittir dokuz oldu. Her iki tarafı neye böldüm tabi burada? on ikiye. O zaman pozitif dedikleri için K dediğimiz normalde artı üç eksi üç olur ama üç oldu. Şimdi X, Y, Z istiyor. Bakın yazdım yerine K yerine üç. Bu dokuz yaptı. Buranın yerine üç yazarsam Y ile Z'nin toplamı da on iki yaptı. Toplamları yirmi bir oldu. Cevabım Ceyhan. Geçtim. Gönder. Hadi bakalım. Geldik bu testin son sorusuna. A ve B tam sayıları sayı doğrusunda verilen sayıların arasındadır. Yani A sayısı eksi altıdan büyükmüş, eksi birden küçük. B sayısı eksi birden büyükmüş, sekizden küçük. Hadi yorumlamaya başlayalım.
İfadelerinden hangileri doğrudur? A çarpı B en az eksi otuz beştir diyor. Bir bakalım. Şimdi biz burada tam sayılar olacağı için bak tam sayılar eşitsizlik sorusu gibi düşünme. Şimdi A'yı ne seçebilirim burada? Eksi beş. B'yi de yedi seçerim. Çarparım bunları. Eksi beş çarpı yedi. Eksi otuz beş yapabilir. Başka yapabilir miyim bakıyorum. Başka yok. En küçüğü budur. Bu doğru. A artı B toplamının alabileceği on bir farklı değer vardır diyor. Şimdi A artı B'nin değerlerinin bir en küçüğünü bulalım hadi. En küçük olabilmesi için A'ya eksi beş veriyorum. B'ye ne değerini verebilirim en küçük? sıfır verebilirim. Eksi beş yapabiliyorum toplamlarını. A artı B toplamını en büyük yapayım. Şurası eksi birdi. Şurası eksi birdi, yanlış yazmışım. A artı B toplamının en büyük olabilmesi için A'ya eksi iki değerini veririm en büyük. B'ye yedi değerini veririm en büyük. O zaman burası da beş yapar. O zaman A artı B eksi beş ile beş arasındaki bütün değerleri alır. Bunlar dahil. Şimdi bir kere beş tane negatif var. beş tane pozitif var. Arada da sıfır var. Yani on bir. Terim sayısından da yapabilirsin. Doğrudur. B bölü A oranı en az eksi yedidir diyor. B bölü A oranına bakalım şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Şimdi B dediğimiz, B dediğimiz en büyük seçerim. B'yi yedi seçerim. A'yı da eksi bir seçseydim olurdu. Eksi bir seçemeyeceğim için, eksi iki seçeceğim için olmaz. Eksi yedi imkansız, yapamam bunu. bir iki doğru. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Oldu mu? Evet, dördüncü testimizde gömdük arkadaşlar. Bundan sonraki testimizde, bundan sonraki testimizde seviye üçe çıkıyoruz. Ne var seviye üçte? Beceri temelliler. Kolaydan zora doğru sıralanmış beceri temelli taş gibi mangallık yanan sorular geliyor. Hadi bakalım, güzel çalış. Bay bay.